Tutanağı gelmiştir. Okutuyorum. Buyurunuz. Buyurun.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na Cumhurbaşkanı seçimi için yapılan tarımda gösterilen oyları almışlardır. Saygıyla arz olunur. Tasnif Komisyonu. Üye.
Evet sayın seyirciler, bu sonuçla Süleyman Demirel Türkiye Cumhuriyeti'nin 9. Cumhurbaşkanı seçildi.
Kamran İnan 94 oy.
Bu sonuca göre Isparta Milletvekili Sayın Süleyman Demirel, Anayasanın 102. maddesinde 3. oylama için öngörülen salt çoğunluğu sağlamış, 244 oyla Türkiye Cumhuriyeti'nin 9. Cumhurbaşkanı seçilmiş bulunmaktadır. Zatı devletlerini tebrik eder, vatanımıza ve milletimize hayırlı, uğurlu olmasını Allah'tan dilerim. Sayın milletvekilleri, Sayın Cumhurbaşkanımıza seçildiğini bildirmek ve ant içmek için genel kurul salonuna davet etmek üzere birleşime saat 18'e kadar ara veriyorum.
Evet sayın seyirciler, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda Cumhurbaşkanlığı için bugün yapılan 3. tur oylamada Süleyman Demirel 244 oyla Cumhurbaşkanı seçildi.
Devlet eşittir, eşitlikçidir.
Hükümetin istifasını sundu. 12 Mart eşiyle birlikte Gelibolu Hamzakoy'da bir ay gözetim altına alındı.
Geleceğini parlak yapalım, bu devri gömelim, yeni ve aydınlık bir devir açalım diyor. Öyle demiyor musunuz?
Bu Türk milli ve manevi değerlerinin muhafazasını istiyor musunuz? Düşün arkamıza.
Buna alışık bir adamım. Ben buraya 7 defa geldim. Bu yedincisidir. 6 defa gittim yani. Onun içindir ki gelip gitme, gelip gitme olayı gayet doğaldır. Yeter ki kansız, kavgasız, hilesiz, entrikasız ve buranın esas sahibi olan yüce milletimizin, hükümetinde, devletinde esas sahibi olan yüce milletimizin hür iradesiyle, onun rızasıyla, onun gönlüyle buralara gelinsin ve onun isteği doğrultusunda buralardan gidilsin. Hepimiz bu ülkenin çocuklarıyız. Hepimiz bu ülkenin hizmetindeyiz. Hepimiz bu ülkeyi severiz. Hiçbirimizin tek elinde değildir Türkiye sevgisi, Türkiye'ye sadakatli bağlı olma. Hepimiz bağlıyız, hepimiz sadakatla hizmet görme azmindeyiz.
Bu koalisyonun İngilizce bilen Demirel'in çok sayıda siyasi eseri bulunuyor. Süleyman Demirel kendi deyimiyle 30 yaşında genel müdür, 40 yaşında başbakan oldu. Süleyman Demirel 69 yaşında da Türkiye'nin 9. Cumhurbaşkanı olarak Güneş Sokak'tan Çankaya Köşkü'ne çıktı.
Şu an Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin dış bahçesinin kapısına geldi ve gördüğünüz gibi askeri törenle karşılanıyor.
Sayın seyirciler, şu an Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel tören kıtasını selamladı ve görüş alanımıza girdi.
En yaşlı Meclis Başkan Vekili Yasin Hatipoğlu karşılayacaklar. Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel, meclis binasına girdikten sonra kısa bir süre Başkanlık Divanı odasında dinlenecekler ve daha sonra düzenlenen özel birleşimle and içecekler.
Çalacak ve Cumhurbaşkanlığı forsu Türkiye Büyük Millet Meclisi özel gönderine çekilecek. Evet sayın seyirciler, Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'in eşi Nazmiye Demirel de Cumhurbaşkanlığı locasında yerini aldı.
Genel Kurul salonuna davet etmek üzere Başkan Vekilimiz Sayın Hatipoğlu'ndan rica ediyorum. Hoş geldiniz diyorum.
Cumhurbaşkanı sıfatıyla devletin varlığı ve bağımsızlığını, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü, milletin kayıtsız ve şartsız egemenliğini koruyacağıma, anayasaya, hukukun üstünlüğüne, demokrasiye, Atatürk ilke ve inkılaplarına ve laik cumhuriyet ilkesine bağlı kalacağıma, milletin huzur ve refahı, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde herkesin insan haklarından ve temel hürriyetlerinden yararlanması ülküsünden ayrılmayacağıma,
Türkiye Cumhuriyeti'nin şan ve şerefini korumak, yüceltmek ve üzerime aldığım görevi tarafsızlıkla yerine getirmek için bütün gücümle çalışacağıma büyük Türk milleti ve tarih huzurunda namusum ve şerefim üzerine and içerim. Koyduğu hedefe.
Sayın milletvekilleri, Genel Kurulun 12.5
Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel, kendisini izleyen çok sayıda basın mensubuyla birlikte çıkış kapısına doğru ilerliyor. Basın mensupları arkadaşlarım.
Basın mensuplarının tam ortasında Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'i görüyorum. Cumhurbaşkanı Demirel burada da tören kıtasını selamlayacak. Evet, o kadar çok basın mensubu var ki şu an ben onların arasından Cumhurbaşkanı'nı görmekte güçlük çekiyorum sayın seyirciler. Evet sayın.
Odasında Cumhurbaşkanı Vekili Hüsamettin Cindoruk'la bir süre görüşecek olan Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel, daha sonra köşkün Mavi Salonu'na geçecek ve orada bir basın toplantısı düzenleyecek.
Şu an Türkiye Cumhuriyeti'nin 9. Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel, bundan sonra 7 yıl süreyle görev yapacağı Cumhurbaşkanlığı Köşkü'ne geldiler. Evet, şu an arabadan indiler ve karşılama komitesinin tebriklerini kabul ediyorlar. Ve Cumhurbaşkanı Vekili Hüsamettin Cindoruk, eşleri, Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel ve eşlerini karşıladılar. Gerçekleştirilecek olan
Ama Türkiye Büyük Millet Meclisi, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na göre bu görevi bana tevdi etti. Ben de bunu canla başla yapmaya çalışacağım. Milletimizin huzuru, sükûnu, refahı sadece hedefimizdir. Onun için varız, onun için var olmaya devam edeceğiz.
Doğru ilerliyorlar. Mavi salona gelmiş bulunuyorlar.
Çok teşekkür ederim.